Saatlerimiz şu anda gece yarısını gösteriyor. Birazdan Ahlak Kumar Büro Amirliği ekipleriyle beraber operasyona gideceğiz.
Arkadaşlar hazırız. Yeleklerimizi çıkartabiliriz. Sahaya çıkabiliriz. Allah hepimizi korusun.
Evet, operasyon için şu anda düğmeye basıldı. Birazdan ekipler araçlara binip eş zamanlı olarak kumar operasyonu gerçekleştireceğiz.
Bizim arkadaşlarımız çoğu zaman e, mekana müşteri gibi girmeye çalışıyor. Biz diğer birimlerden biraz farklı olarak çalışıyoruz. Gittiğimiz mekanda çok hızlı davranmamız gerekiyor.
Evet, şu anda olay yerine geldik. İyi akşamlar. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün şubelerini bölüm bölüm gezmeye devam ediyoruz. Bugün de İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeyiz. Burada mesaideyim. Asayiş Şube'ye bağlı on altı büro amirliği var. Şimdi de Hırsızlık Büro Amirliği'ndeyim. Hırsızlık biriminde büro amiri Gaffari Doğan'ın yanına gidiyorum. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Hırsızlık Büro Amirliği e, tam olarak nasıl çalışıyor?
İlimiz genelinde, İstanbul genelinde gerçekleşen e, iş yerinden hırsızlık, ikametten hırsızlık ve otodan hırsızlık konularına yönelik konular gerçekleştikten sonra söz konusu olayları gerçekleştiren şüpheli şahısların tespitine yönelik e, çalışmalar büro amirliğimiz nezdinde yapılıyor. Hı hı. Bu suçların, şüphelilerin e, tespiti ve yakalanmasına yönelik çalışmalar büro amirliğimiz bünyesinde gerçekleştiriliyor.
Yani aslında sizin göreviniz olay anında değil, olaydan sonra, olay bittikten sonra başlıyor, değil mi?
Doğrudur. İl genelinde gerçekleşen hırsızlık, hırsızlık olaylarının birçoğu vatandaşlarımızın gerekli güvenlik tedbirlerini almamasından dolayı maalesef gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, vatandaşlarımızın bu hususta daha dikkatli ve duyarlı davranması e, bu suçların önlenmesi kapsamında mutlaka caydırıcı bir etki yaratacaktır.
Hırsızlar ne kadar yeni yöntemler geliştirse de polis her zaman suçluların bir adım önünde diyor Gaffari komiser.
Hırsızlar hırsızlık olayları için ne kadar yeni yöntem kullanırsa kullansınlar, e, biz e, yedi yirmi dört ayaktayız. E, zaman ve mesai mefhumu olmaksızın onlardan her zaman bir adım önde yer alıyoruz. Suçla mücadelede çalışmalarımız bu kapsamda sürekli şekilde devam edecek.
Peki ya vatandaşların alın teri dökerek kazandığı malına göz diken hırsızlar en çok hangi yöntemleri kullanıyor?
Güven komiserimle beraberim şu anda. Sanki bir çilingir dükkanına gelmiş gibiyim. O kadar çok malzeme var burada. Bunlar nereden çıktı ve ne için kullanılıyor komiserim?
Kısa süre önce yakaladığımız şüpheli şahısların evlerinde yapmış olduğumuz aramalar neticesinde ele geçirdiğimiz malzemeler. Buradaki malzemelerin çoğu. Ee, bizi de şaşırtan malzemelerdi bunlar. Çünkü e, çilingir esnafında İstanbul genelinde hiçbir çilingirin elinde bulunamayacak malzemeler ele geçirdik.
Hırsızların kullandığı sıradan bir plastik madde bir kapının açılması için yetiyor da artıyor bile.
Vatandaşlarımız markete giderken, işlerine giderken bu telaşeyle kapılarını kapatıp çıkarlar.
Yani bir beş dakikalığına bile olsa.
Evet, kilitlemeden çıkarlar. Aman ne olacak, birazdan döneceğim hesabıyla. Ama işte bunu yaptıklarında şu aparatla kapılarını çok rahatlıkla hırsızlar açabilir.
Peki o zaman vatandaşı burada uyarıyı da es geçmeyelim. Kilitlemeleri yeterli mi?
Kilitlemeleri, bütün kilitlerini, kapılarında bulunan bütün kilitleri kapatmaları gerekiyor. Gördüğümüz on olaydan yaklaşık beşi vatandaşın hırsızlığa karşı önlem almamasından dolayı kaynaklanıyor.
Güven komiserin de söylediği gibi hırsızlık olaylarına karşı tedbiri asla elden bırakmamak gerek. Komiserim burada irili ufaklı birçok alet görüyorum. Şu zannediyorum evet anahtar yapımında kullanılıyor.
Anahtar yapımında kullanıyorlar, e, kopyalıyorlar burada e, anahtarları ve daha sonra vatandaşın ikametini evinden ayrıldıktan sonra bu anahtarla girebiliyorlar.
Burada yine çantasıyla başka bir şey görüyorum. Burada bir hazır bir paket var.
Bu çok önemli bir malzeme. Ev ve iş yerlerinde güvenlik alarmlarını devre dışı bırakır. Eğer kapı kilitlerini eğer kilitlemeden çıkarsanız kartla açarlar. Fakat eğer ki vatandaşımız kilitler ise işte bu göbek patlatma aparatı, kapının göbeğine bu aparatı koyarak hafif kanırtıyorlar. Göbeği patlattıktan sonra da şu gördüğümüz aparatla çok kolay bir şekilde ikametin kapısını açabiliyorlar. Bu gördüğünüz malzeme e, manyetik matkap. Bu kasa açmaya, kasa açmak için kullanırlar. E, şurada gördüğünüz bir malzeme var. Bu da çok enteresan bir malzeme. Bu görmüş olduğunuz e, aparat Antep kasalarının içerisinde bulunan mekanizmanın bir örneği. Bu mekanizmayı kasanın bu anahtar kısmına koyup matkapla delmek suretiyle e, normal kasa açar gibi, kendi kasasını açar gibi açabiliyor. Hassas tartı, hassas terazi dediğimiz e, malzeme. Bunda da çaldıkları ziynet eşyalarını, altın, gümüş e, tarzındaki eşyaları tartımında kullanıyorlar.
Siz e, kıl testereyle o çekip çıktığınız zaman bu kıl testereyle kapı arasına sokup biraz uğraşarak o dili e, kesebiliyorlar. Bu da jammer, sinyal kesici bir cihaz. Bunu da genelde otodan hırsızlık konularında biz çok karşılaşıyoruz bu konuyla alakalı. Sizler aracınızı kilitledim evime gideyim derken aslında yanınıza yaklaşan ya da orada erkete duran bir şahıs elinde bulundurduğu bu cihazla beraber sizin aracınızla olan bağlantı, kumandanın bağlantısını koparıp siz aracınızı kilitledim zannetseniz de arkanızdan gelip aracınızı normal bir şekilde açabiliyorlar.
Yani e, aslında hiç görmediğimiz, tanıklık etmediğimiz, umarım da karşılaşmayacağımız e, sistemlerle insanlar hırsızlık olaylarını gerçekleştiriyorlar ve daha sonra siz devreye giriyorsunuz ve yakalıyorsunuz failleri. Ama e, vatandaşlara önemli uyarılarda bulunmak gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Bununla alakalı işte vatandaşlarımız çok dikkat etmesi gerekiyor. Evden markete giderken, e, komşusuna giderken, işe giderken kesinlikle kapılarının tüm kilitlerini kapatmaları gerekiyor. Evden, akşamleyin evden ayrılırken kısa süreli ayrılsalar bile evlerinin bir tane ışığını açmaları gerekiyor. Işık yansın. Çünkü hırsızlar bazen planlı, bazen de plansız hareket ederler. Apartmana girerler. Beş katlı bir apartman düşünün. Bu apartmana girerler. Tek tek kontrol etmeye çalışırlar. Bir gün öncesinden gelip paspasınızı ters çevirebilirler. Ertesi gün gelip o paspas düzeltilmediyse orada oturanın, orada oturan kişinin evde olmadığını anlayabilirler. Ayakkabının içerisinde taş koyup acaba bu ayakkabı geliyor mu yoksa standart koyuldu mu diye keşifle de gelebilirler.
Öncesinde fizibilite yapıyorlar, yani gözlemliyorlar bunlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Ayrıyeten evlerine temizliğe çağırdıkları, bakıcı olarak çağırdıkları, yabancı uyruklu şahıslar da olabilir bunlar. Bu çağırdıkları şahısların öncelikle geçmişlerinde G B T kayıtlarına, çalışma izninin olup olmadıklarına, oturma izinlerinin olup olmadıklarını kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmeleri gerekiyor.
Burada aslında dikkatimi çeken bir şey oldu. Paspası dediniz, bazen ters çeviriyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ya da tatile gitti üç beş güne, orada yok. Kapısını da kilitledi, penceresini de kapattı ama hırsızlar farklı bir metot da bulabiliyor. Burada aslında yine de komşulara da iş düşüyor değil mi? Komşuluk vazifesi çok önemli.
Maalesef, maalesef, maalesef gelişen teknolojik bir çağda yaşıyoruz.
Bugün bana, yarın size.
Artık binalar, yüksek katlı binalar, komşuluk ilişkileri gerçekten zayıflamış durumda. İnsanlar komşularına bile güvenemiyor. Evine hırsız giren komşusunun e, e, hırsızın girdiğini bilmiyor. Üç gün kapısının açık oluyor. Bazen hırsız giriyor. Vatandaş tatilde tatilde oluyor. Kapısı açık vaziyette görünüyor ama vatandaşa bir telefonla bile uyarıda bulunamıyorlar. Bu e, maalesef toplumsal bir yara. Komşuluk ilişkileri gün güne e, zayıflıyor. Aslında bu da çok önemli bir faktör.
Ev ve iş yerlerinden, başka araç içinden hırsızlıklar da çok yaygın. Teknolojiye ayak uyduran hırsızların son yöntemi ise jammer kullanmak. Güven komiserin daha önce de bahsettiği bu yöntemle bakın hırsızlık nasıl gerçekleşiyor.
Biraz sonra canlandırma yapacağız. Otodan hırsızlığın birçok yöntemi var. Bu yöntemlerden biri de sinyal kesmek. Yani jammer dediğimiz bazı sinyal kesici aletler var. Bu alette şimdi otodan vatandaş yanaşacak, e, kapısını kilitledim zannedecek ama orada duran şüpheli şahıs jammer'la onun yanına on metrelik bir alan içerisinde onun yanına yakın duracak ve evet geliyor.
Aha geliyor araç.
Şimdi bakın telefonla görüşüyor e, gibi yapacak. Vatandaş araçtan inecek. Belki iş yerine, belki bir spor salonuna git, gidecek. Bakın şimdi kilitledim, basıp gidecek. Ama diğer şüpheli şahıs aslında elindeki jammer'ı görüyorsunuz.
Evet.
Sinyali kesti.
Şimdi ben...
İsterseniz gelin bakalım, buyurun.
Evet, tamam.
Buyurun. Araç kilitlendi mi? Kapısı kapandı mı? Kapanmadı mı? Bakın. Kapı açık.
Kapı açık. Aslında vatandaş kilitledim zannediyor. Fakat kilitlememiş. Peki ne oluyor ondan sonra?
Elinde kumandalı olan şahıs vatandaşın arkasından gidecek. Onun iş yerine mi gidiyor?
Şimdi hırsız geldi.
Evine mi gidiyor? Onu takip edecek. Diğer hırsız da zaten telefonla devamlı irtibat halindeler. Diğer hırsız da elini kolunu sallayarak gelecek.
Kendi arabasıymış gibi açtı.
Kendi arabası gibi gelecek ve çantayı e, vatandaşın değerli eşyaları varsa arabasında bırakmaması gereken değerli eşyayı alıp çıkacak.
Yani gördüğümüz gibi aslında bu canlandırdığımız olay gün içinde İstanbul'da birçok yerde gerçekleşen olay.
Birçok yerde
O halde ne yapıyoruz komiserim? Biz araçtan indikten sonra kapıyı kapattık. Aracı kilitledik. Yürümüyoruz, ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz.
aracımızı kontrol edelim.
Kapının kapalı olduğundan emin olduktan sonra devam ediyoruz. Bu şekilde hırsızların önünü kapatmış oluyoruz.
Evet.
İstanbul'da şu ana kadar gerçekleşmiş hırsızlık olaylarına dair bazı görüntüler var. Bu görüntüleri beraber izleyeceğiz. Ne oluyor burada komiserim?
Evet. Şimdi vatandaşın en derin uyku saati saat beş ve altı veya beş, dört buçuk, beş civarı. Şüpheli şahıslar ilk önce ikametin kapısını açmaya çalışıyorlar. Aşağıda tanıttığımız kısa bir sürede açıyorlar.
Açtılar.
Aşağıda tanıttığımız bir kart aparatı vardı, kartçı dediğimiz.
Evet.
Bu kartı sokup e, kapı aralığına dil düşürerek kısa sürede belki on saniye içerisinde binanın giriş kapısını açıyorlar.
Hı hı.
Ve daha sonra binada içeri girdikten sonra kart yöntemiyle eğer vatandaşımız o kapıların hepsini kilitlemediyse, bakın birazdan izleyeceksiniz, açıyor, hemen hemen girebiliyor ve bütün kapıları yoklayacak şimdi.
Hemen girdi içeri. Hı hı.
Bütün kapıları cebinin arka cebinden çıkarttığı kart suretiyle eğer kapı kilitlenmediyse tek tek çok rahat bir şekilde açacak ve açtığı bütün ikametlere girecek.
Ee, şu anda yüzlerini kapatmışlar. Ee, bir kamera sistemiyle denetlendiğinin farkındalar aslında.
Evet, farkındalar. Kapşonlu, yüzlerinde maske, şapka, eldiven kullanıyorlar.
Evet. Eldiven.
Ama şunu bilsinler ki, vatandaşımız şunu bilsin ki, istedikleri kadar gizlesinler, istedikleri kadar yüzlerini kapatmaya çalışsınlar. Nefes almaları bizim için yeterlidir. Çünkü bu görüntüde izlediğiniz bütün şüpheliler yakalandı.
Yine e, burada da başka bir hırsızlık vakasından e, bahsedeceğim. Bu da ikindi saatlerinde gerçekleşen bir hırsızlık, gündüz saatlerinde gerçekleşen bir hırsızlık. Burada da vatandaşlarımızın şuna dikkat etmesi gerekiyor. Buradaki hırsızlar kendilerine bir aile süsü vermişler.
Hmm.
Bu apartman sakinleri ondan dolayı çok şüphelenmiyorlar. Yanında bir bayan, iki erkek bir bayan tarzında giriyorlar ve giyimlerine, kuşamlarına dikkat ederseniz gerçekten gayet nizami bir şekilde giyiniyorlar.
Bir kasa aldılar içeriden.
Evet, gündüz vaktinde içerideki bakın üç kişi zor kaldırıyorlar. Bu Antep kasası dediğimiz kasa. Evde buldukları bir perde ya da bir havluya sarıp kasayı gündüz vakti çıkarabiliyorlar. İşte evet, çok rahat hareket ediyorlar.
Sürükleye sürükleye götürüyorlar.
Hani bahsetmiştik ya komşuluk ilişkisi. Aslında burada birazcık da komşuluk ilişkisi çok önemli. Burada gören vatandaşlarımız da oluyor ama ne oluyor ne bitiyor hiç kimsenin umurunda olmuyor. Bakın yüz kilo ağırlığında bir kasayı dışarı çıkarabiliyorlar. O yüzden vatandaşlarımız evlerinde ve iş yerinde bulundukları kasaları kesinlikle ve kesinlikle duvara monte etsinler. Yani sabitlesinler ki yüz kiloluk bir kasayı üç kişi çok rahatlıkla götürebiliyorlar. Burası da bir iş yeri. Ee, yine biraz önce bahsettiğim gibi kasanın sabitlenmemesinden dolayı kasayı orta alana daha rahat açabileceği bir kıvama getirip bakın birazdan yatıracaklar kasayı ve aşağıda bahsettiğim manyetik mat- matkaptan bahsetmiştim. Bu kasayı manyetik matkap kullanarak açacaklar.
Ama monte edilmiş olsaydı bu kasa yine açamayacaklardı.
Bu kadar rahat bu kadar rahat çalışamayacaklardı. Çünkü bu kasaları açmak e, göründüğü kadar kolay değil. Yani alet ve edevata ihtiyaç var. Eğer bu kasa sabit olsaydı o alet edevatı bu kadar rahat kullanamayacaklardı. İzlediğiniz bütün şüpheli şahıslar e, her ne kadar kendilerini gizlemek maksadıyla yüzlerini e, maske taksalar, şapka kullansalar, kapşonlu elbiseler giyseler de, ellerindeki eldivenlerle iz bırakmamayı düşünseler de biz bütün bu şüphelileri yakalayarak adli mercilere teslim ettik.
Hırsızlık mallarının depolandığı yine bir odaya girdik şu anda. Burası da bir fotoğrafçı mağazası. Sanki fotoğraf makinesi satan bir mağazadan farksız.
Yakın zamanda yaptığımız operasyonlarda ele geçirdiğimiz malzemeler bunlar. Bu malzemelerin hiçbirinin faturası yok, hiçbirinin garanti belgesi, hiçbirinin evrağı yok. Hırsızlık bir suç ama hırsızlık malını alıp satmak da ayrı bir suçtur. Vatandaşlarımız burada dikkat etmesi gereken şey, işte bu tür mağazalara girdiklerinde garantisi olmayan, evrağı olmayan, üzerinde seri numarası yazmayan hiçbir malzemeyi, makinayı almasınlar ki e, onlara yol açmasınlar.
Peki ne olacak bu kadar malzeme ele geçirildi? Komiserim ne olacak bunlar?
Bu malzemelerin hepsini e, ekiplerimizce tasnif edilecek. Seri numaraları olanlar e, ayrı ayrı yazılacak. Daha sonra bütün illere, ilçelere tek tek bu e, seri numaralı alınan bütün malzemeler gönderilecek ve müştekilerine ulaşılmaya çalışacak. Eğer müştekilere ulaşılabilirse gelip burada teslim edilecek. Ulaşılamadığı takdirde de savcılık makamıyla beraber adli mercilere teslim edilecek.
İstanbul Emniyeti Asayiş Şube'deki bir sonraki durağım Ahlak ve Kumar Büro Amirliği. Bu birimdeki ekiplerle gece mesaisindeyim. Ahlak Kumar Büro Amirliği nasıl çalışıyor amirim?
Ahlak Kumar Büro Amirliği, fuhuş suçları, insan ticareti suçu ve kumar suçu üzerine çalışmakta olan Asayiş Şube'nin bir bürosudur. Her akşam İstanbul'un iki yakasında, Anadolu ve Avrupa yakasında olmak üzere bu suçlarla mücadele etmeye çalışıyoruz.
Daha çok siz aslında gelen ihbarlar doğrultusunda e, operasyon planlamanızı yapıyorsunuz değil mi amirim?
Tabii ki tabii. Vatandaşın vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda bu bilgileri kendi tecrübelerimizle eleyip önümüze bir yol haritası çıkartmak için, bir yol çizmek için yeterli doneyi bulmuş oluyoruz.
Siz yoğunlukla gece çalışıyorsunuz çünkü operasyonel bir birimsiniz.
Evet. Evet.
Hemen her gece operasyon oluyor mu amirim?
Hemen hemen değil, her gece operasyon.
Her gece operasyon var.
Her gece operasyon yapıyoruz.
İşte o operasyonlardan biri. Kumar oynatıldığı belirlenen mekana gece yarısı ani baskın yapan ekipler onlarca kişiyi kumar masalarının etrafında yakalıyor. Ekipler içeride birbirinden farklı kumar aletleriyle karşılaşıyor. Kumar aletlerine el konulurken mekan mühürleniyor. Kumar oynayan ve oynatanlar hakkında da yasal işlem uygulanıyor. Murat Komiser'in de söylediği gibi kumarın zamanı, mekanı yok. Öyle ki polise yakalanmamak için her yolu deneyen kumarbazlar bir tekneyi kumarhaneye çevirmekten bile geri kalmamış. Ama denizin ortasında bile baskından kurtulamıyorlar. Kumarhaneye çevrilen tekne kıyıya yanaştırılırken denizin ortasında suçüstü yakalanan kumarbazlar da para cezasından kurtulamıyor. Ahlak ve kumar konularında polisin çalışması kadar vatandaşların duyarlı olması da çok önemli.
Bütün herkes kumardan rahatsızdır. Bütün herkes fuhuştan rahatsızdır. Bunu engellemenin yolu sadece bize ihbarda bulunmak. Bize ihbarda bulunmadığınız sürece bunu durdurma şansınız yok. Sadece biz bunu gelip müdahale edersek bitebilir. Bunun haricinde asla bitmez.
Belki vatandaşın kafasında şöyle bir soru işareti olabilir. Acaba ben ihbar edersem benim kim olduğum anlaşılır mı, duyulur mu, ihbar ettiğim kişiler beni öğrenirler mi? Buna bir cevabınız var mı?
Tabii ki var. Almış olduğumuz ihbarlar vatandaşın yüz elli beş olarak bildiği, bizim kurumumuzun ise Muhabere Haberleşme Şube Müdürlüğü ihbar oraya düşüyor. Biz direkt ihbarı almadığımız için zaten ihbarcının kim olduğunu bilmiyoruz.
Aileleri parçalayan, toplumların huzurunu ve ahlaki yapısını bozan kumar kadar tehlikeli olan bir diğer konu da fuhuş. Şayet fuhuş yapan bu bataklığa zorla ve şiddet yoluyla itilmişse, o zaman insan kaçakçılığı suçu da işlenmiş oluyor.
İnsan ticaretinde ise insan ticaretindeki amaç fuhuşsa bizim konumuz olmuş oluyor. Bu suçun mağdurlarına yasa koyucu çok ciddi koruyucular sağlamış. Türk vatandaşı olsun veya yabancı uyruklu olsun, e, yasa koyucu onları her konuda koruyor. Bu suçun mağduru olan insanların yapması gereken yine ihbar. Yine bizimle irtibat.
Bir yolunu bulup size bir şekilde yüz elli beşi, yüz elli beşi bir şekilde arayacak ve söylemesi yeterli.
Biz, bir yolu çok kolay, yüz elli beşi aramak. Bu kadar kolay. Evet. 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 yüz elli beşi arayıp bu konuyla ilgili ihbar vermesi durumunda biz bu gelen ihbarları değerlendiriyoruz ve kesinlikle kendilerine ulaşıyoruz.
Hı hı. Ahlak ve kumar sadece ülkemizde değil, dünyada da büyük bir sorun. Ekipler ne kadar çalışsa da kumar ve fuhuş bataklığını kurutmak hiç de kolay değil.
Bir açmıyorlar, niye açmıyorlar?
Kadın var mı? Kadın var, üç tane. Aramasını yapalım. Şu an burada çöp.
Bir kuaför salonunu fuhuş için kullanan zanlılar da işte bu operasyonla yakalanıyor.
Ahlak masasından girdim. Aklımda göz attım.
Fuhuş çetelerine yönelik operasyonlarda çoğu zaman silahlar ve yüklü miktarda para ele geçiriliyor.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yirmi tane yüzlük.
yirmi adet yüzlük. yüz T L.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tane ellilik.
Fuhuş çeteleri ağlarına en çok yabancı uyruklu kadınları düşürüyor. İş bulma bahanesiyle ülkemize getirilen kadınlar adeta çetelerin kölesi oluyor.
Özellikle yabancı uyruklu bayanlar e, ülkelerinden çeşitli vaatlerle ülkemize getirilip işte markette çalışacaksınız diyorlar.
Hı hı. Pasaportları alınıyor. Evet.
E, kimse böyle bir yolu tercih etmez.
Hı hı.
Başta onlara güzel göstermek için markette çalışacaksın, çocuk bakacaksın vaatleriyle buraya getirilip belli bir zamandan sonra bu insanlar zorla veya zorda bırakılarak, kanun bunu da koruyor. Yani sizin zorla işte senetli olmasına gerek yok. Sizin çaresizliğinizden, zorluklarınızdan faydalanarak sizi bu yola iterse aynı cezayı alıyor şüpheli. İnsan ticaretinin mağduru olmuş, fuhuş suçunun mağduru olmuş olan yabancıları kanun deport etmiyor, yurt dışına göndermiyor.
Halbuki biz tam aksini onu biliyoruz.
No, tabii öyle biliyoruz ama eğer bu suçun mağduruysa, insan ticaretinin mağduruysa, fuhuş suçunun mağduruysa e, bu insanlar deport edilmiyorlar.
Evet. Hı hı.
Evet, saatlerimiz şu anda gece yarısını gösteriyor. Birazdan Ahlak Kumar Büro Amirliği ekipleriyle beraber operasyona gideceğiz. Operasyon öncesi küçük bir briefing veriliyor ekiplere.
Arkadaşlar ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Çok dikkat ediyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ben şu an size ihbarları vereceğim. Böleceğim size arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu gece kazasız belasız bitireceğiz. Arkadaşlar hazırız. Yeleklerimizi çıkartabiliriz. Sahaya çıkabiliriz. Allah hepimizi korusun.
Evet, operasyon için şu anda düğmeye basıldı. Birazdan ekipler araçlara binip eş zamanlı olarak kumar operasyonu gerçekleştireceğiz. Tabii sivil olmak çok önemli. Herkes yeleğini çıkardı. Sivil olarak operasyona başlıyoruz. Operasyon için düğmeye basıldı. Biz de şu anda yoldayız. Aycan komiserimle beraber e, noktaya doğru ilerliyoruz. Herhalde yaklaşıyoruz gibi Aycan komiserim. Bu tür operasyonlar tabii sizin için çok önemli. Ahlak Kumar e, Büro Amirliği olarak sizin suçüstü yapmanız çok önemli değil mi?
Doğrudur. Biz diğer birimlerden biraz farklı olarak çalışıyoruz. E, gittiğimiz mekanda çok hızlı davranmamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlarımız bazen olağanüstü çaba sarf ediyorlar.
Genelde gece çalışıyorsunuz değil mi komiserim?
Gece çalışıyoruz. Yani sabah beş civarını buluyor çalışmalarımız. Bazen dediğim gibi çok sabır gerektirdiği için yani sabahtan akşama kadar çalışıyor arkadaşlarımız. Peş peşe üst üste çalıştıkları günler bile oluyor.
Şimdi gidiyoruz ama suçüstü yapabilme olasılığımız nedir mesela Aycan komiserim?
Bizim arkadaşlarımız çoğu zaman mekana müşteri gibi girmeye çalışıyor. Çünkü çok anlık gelişen bir birimde çalıştığımız için direkt girip masadan parayı almamız gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında herhangi bir işlem yapamıyoruz.
Adreslerden ilkine gelen ekipler anında içeri giriyor.
Evet beyler, iyi akşamlar. Asayiş Şube.
İyi akşamlar.
Herkes kimliğini çıkartsın, masaya bıraksın.
Kimlik kontrolleri yapılıyor. Masanın üzerinde herhangi bir nakite rastlanmadı.
Evet, işletme sahibi de gelsin böyle.
Mekanla ilgili her türlü resmi belge detaylı şekilde kontrol ediliyor. Herhangi bir unsura rastlanıp rastlanmayacağını göreceğiz. İçeride yasa dışı bir olayla karşılaşmayan ekipler sabahın ilk ışıklarına dek şüpheli görülen ve vatandaşlardan gelen ihbarlar doğrultusunda alınan adreslerde arama yapıyor ve Ahlak Kumar Bürosu'nun çalışması her gün aynı tempoyla devam ediyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Sosyal Hizmetler Şube Müdürlüğü'nün faaliyetleri nelerdir?
Biz şube müdürlüğü olarak dokuz büro amirliğinden oluşmaktayız ve idari bir birim olarak çalışıyoruz. Şube müdürlüğümüz teşkilat mensuplarımıza ve yakınlarına hizmet vermekte. Şehit ve Gazi İşlemleri Büro Amirliğimiz İstanbul ilinde ikamet eden üç yüz yirmi yedi şehit ailemize ve yüz yetmiş dokuz gazimize hizmet etmektedir.